Bak üzerinde de 3-4 tane et vardır. Her yerde bu eti bulamazlar.
Bu kadar et her yerde bulamazlar diyorsun.
Bunlar imkan yok. Katmazlar yani. Ben de 4 tike et koymuşum.
Tamam.
Yarım porsiyon fasulye koymuşum.
Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Belki de memleketin en eski esnaf lokantasının önüne geldim. Arkamda gördüğünüz lokanta Bankalar Lokantası. Ama içeride bir ustam var ki böyle saygıyla önünde eğileceğiz. En az bu lokantayla yaşı eşdeğer. Şimdi sizi Ergün abiyle tanıştıracağım. İçeriye gireceğim. Bir esnaf lokantasında misler gibi yemek yemeye geldik. Ne diyoruz? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Ergün ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ ol efendim, hoş geldiniz.
Nasıl işler güçler?
Hamdolsun, iyi. Allah'a şükür.
İnşallah daha iyi olsun.
Allah razı olsun.
Ben şöyle bir nerede olduğumuzu insanlara bir göstereyim.
Aha. Bura bir esnaf lokantasıdır.
Adana'nın en eski esnaf lokantalarından bir tanesindeyiz.
Tabii tabii, evet, doğrudur.
Kaç yılından beri var abi burası?
Bura 49'dan beri var.
49'dan beri maşallah 70 senenin üzerinde hizmet veriyor.
Evet. Evet.
Abi şöyle ben yemekleri bir göstermek istiyorum.
Tamam.
Sen tabii bu işin profesörüsün, doktorusun. Bugün bize bir tane yemek sen öner, bir tane biz isteyelim o zaman. Ne verirsin abi bize?
Tamam. Tamam, bugün şey yaptım bak, yaptık tavuk köfte, bu esas şey derler bunun ismine böyle cartlak derler ama ben tavuk köfte diyorum.
Cartlak. Tamam.
Bundan yer misiniz?
Alırız abim benim.
Tamam şöyle.
Sen bize ne verirsen ver, biz alırız.
Tamam.
Onun bir porsiyonunu bir görelim.
Tamam. Bak şöyle bu tavuk etidir.
Tavuk kıymasından köfteler yapmışsın.
Evet.
Patlıcan var. Doğru mu?
Patlıcan var, domates var, biber var. Tamam.
Abi sen salça kullanıyor musun yemeklerde?
Çok az.
Çok az.
Nadir.
O zaman bu kırmızılık domatesten mi geliyor?
Şu çok yok, bunda salça var.
Var mı?
Var. Bunda çok az var. Bunda az.
Tamam.
Çok fazla benim şeyimde de salça olmaz, güveç de olmaz.
Şimdi güveç demişken Adana'nın güveci ünlüdür.
Ünlü, ben güvecim de ünlüdür.
Şöyle bir... Senin güvecin mi ünlü?
Aa, ben güvecim göz üstüne.
<laughs> Abi o zaman şöyle bir hem güveç hem de pilav alabilir miyiz aynı tabakta?
Aynı tabakta tabii tabii hemen.
Hemen abi bir porsiyon görelim.
Aynı tabakta hem güveç hem pilav.
Tamam. Pirinç pilavı şehriyeli. Tereyağı kullanıyor musun abi pilavlarda?
Pilavlarda yok, hepsinde kullanmıyorum. Hepsinde kullanmıyorum ben.
Patlıcan güveç geliyor. Patlıcan güveci kuzu etinden mi yaptın abi, dana etinden mi?
Kuzu, hayır kuzu, hepsi kuzu.
Kuzudan.
Burada dana eti yok.
Dana eti hiç kullanmıyor musun burada?
Kullanıyorum. Sadece köftelerde kullanıyorum bunu.
Sadece köftelerde.
Başka hiçbirinde kullanmam.
Ne yaptık abi? Üzerine de kavurmadan mı ekledik?
Ya böyle daha şey güzel olsun.
Abi fiyatlar nasıl burada? Mesela etli yemek istersek ne kadar civarında?
Kardeş, bir etli yemek bizde 35 liradır.
35 lira.
Ha.
Tavuklu yemekler ne kadar?
Tavuklu yemekler 25 liradır.
25 lira.
Evet, pilavlarımız 8 liradır.
Pilavlar 8 lira.
Sebze yemeklerim 20 liradır.
Burada bir sebze yemeği şöyle ben biraz önce gördüm.
Mesela burada bir taze fasulye vardır.
Tamam.
Bugün 20 liradır. Bir de kuru fasulye vardır, o da 20 liradır.
Kuru fasulye de 20 lira.
Evet.
Abi şimdi biz esnaf lokantasında olduğumuza göre bir kuru fasulye yiyelim.
Hı hı.
Ama şöyle yapalım.
Hı hı.
Pilav üzeri kuru fasulye yapalım mı?
Olabilir.
Kuru pilav alalım. Bir tabak da ondan istiyorum abi.
Şimdi ayrıyeten mi yoksa üzerine, pilav üzerine mi?
Pilav üzerine alalım abi.
Şöyle. Bir saniye.
Bu sefer pilavımız istersen pirinç olmasın. Sen burada bulgur pilavı yapmışsın.
Bu sefer bulgur mu olsun? Hı hı.
Onda da şehriyeler var.
Hı.
Ondan olsun tabanında.
Hı.
Üzerine de şöyle iki kaşık biraz suyundan, biraz da kurusundan fasulye alalım. Olay budur. Abi böyle isteyenler ne kadar ödüyorlar peki?
Abi şimdi bu sana kattığım bu böyle. Bak şimdi şu an kaç liradır?
Tamam.
18 liradır.
18 lira bu.
Şu 18 liradır. Burada yarım porsiyon kuru vardır.
Tamam.
Bak üzerinde de 3-4 tane et vardır. Her yerde bu et bulamazlar.
Bu kadar et her yerde bulamazlar diyorsun.
İmkan yok. Katmazlar yani. Ben de 4 tike et koymuşum.
Tamam.
Yarım porsiyon fasulye koymuşum. Ama bir de pilav koymuşum. Onu böyle 18 liradır.
Eline koluna sağlık abim.
Sağ ol benim kardeşim.
Bunların yanına en çok yakışan cacık var. Ben bir de cacık isteyeceğim masaya geçerken senden.
Cacık var. Tamam, cacık olur.
Bir de şeyi soralım. Şimdi insanlar buraya gelecekler.
Hı hı.
Senin yemeklerin saat kaç gibi hazır gün içinde?
11'de hazır. Benim yemeklerim gün içinde 11'de hazır.
11'de geldiklerinde yemekler var.
Hı hı.
Kaçta biter gidersin?
Kaçta? Saat 4.30'da falan biter.
4.30'da gidiyorsun.
4.30'da falan biter, evet.
Gelecek arkadaşlar o zaman duyurulur.
Hı hı.
Burada saat 4.30'a kadar yemekler ustamın elinden çıkıyor.
Hı hı.
Ben şimdi tadıma geçiyorum.
Tamam benim kardeşim.
Müsaadenle. Eline koluna sağlık.
Sağ ol, afiyet şeker olsun benim kardeşim, sağ olasın.
Hadi bakalım tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanı. Şimdi Adana'nın en eski esnaf lokantalarından bir tanesine geldik. Bankalar Lokantası. Adından da anlaşılacağı üzere burada Bankalar Caddesi denilen aslında Abidin Paşa'nın hemen arka tarafındalar. Tepebağ Mahallesi'nde Bebekli Kilise'ye de yaklaşık 50 metre mesafedeler. Hemen az ileride Cemal Gürsel Caddesi var. Şimdi ben müsaadenizle artık tadıma geçiyorum. İlk olarak tadına bakmak istediğim şey şöyle bir göstereyim. Pilav üstü kuru. Şimdi altındaki pilavı pirinç isteyebilirdim ama zaten pirinç pilavı masamda olduğu için bunu bulgur pilavı olarak tercihte bulundum. Şimdi ilk olarak şöyle bir hem pilavından hem de kurusundan alıyorum.
Ergün abinin şöyle bir özelliği var. Hiçbir yemeğinde aşırı salça kullanmıyor. Hatta salça kullanımını minimuma indirmiş. Salça kullanmadığı yemekler var. Onlar bile kıpkırmızı. Bu neden böyle kırmızı diyorum? Bizim kullandığımız domatesten ileri geliyor diyor. Bir lokma daha alacağım. Esnaf lokantaları candır. Onları ayakta tutan ustalar daha da candır. Bu ustalar iyi ki varlar ve inşallah uzun soluklu olurlar diyorum. Ve bir lokma daha alıyorum. Ergün abinin şöyle bir iddiası var. Benim kadar kuru fasulyede et veren yoktur diyor. Gerçekten de kuru fasulyenin içerisinde şöyle göstereyim. Bakın etler var ve büyük bir ihtimalle de orada konuştuk mu hatırlamıyorum. Kuzu eti kullanmışlar. Damakta dağılıp giden bir yumuşacık et var. Tabii kuru cacıksız olmaz. Hemen burada bir cacık istedim. Cacığın üzerine ben şöyle naneyi kendim serptim. Bir kaşık da cacıktan alacağım. Burada yemekler saat 11 gibi hazır. Ama öğleden sonra çok erken bitiyor. O yüzden çok geç olmadan gelin yemeğinizi yiyin. Buradan işinize gücünüze gidin diyorum. Şimdi soğutmadan daha fazla hemen Adana'nın kendisine has yöresel bir yemeği. Balcan güveç. Balcan güveç, patlıcan güveç, pilav eşliğinde istedim. Bakalım onun tadı nasıl olmuş. Patlıcan zamanı geçmeden, patlıcanın içerisi biderlenmeden patlıcan güveci yemek gerek. Patlıcan güvecin üzerine bir de Ergün abi oradan kavurma bıraktı. Çok da güzel oldu. Ben şöyle bunu bir de yakından size göstermek istiyorum. Bakın altta Adana patlıcan güveci, üstünde de kuzu kavurma var. Şöyle aldım. Çok iyi. Ben cacığı ekstradan söyledim. Burada cacığın fiyatı da 6 TL.
6 TL.
Cacıktan bir kaşık daha alacağım. Şimdi Ergün abinin bir de bana kendisinin önerdiği bir yemek var. Ben ustalara saygı duyuyorum. Genelde esnaf lokantalarında ya şef tabağı yaptırırım ben. O böyle birkaç yemekten koydururum. Ya da ben ustaya bırakırım. Ustamız dedi ki bu yemekten bugün yemelisin dedi. Tavuk kıymadan köfteler yapmış. Yanında da patlıcanlar, domatesler var. Bakalım bu nasıl olmuş. Bunun tabağı da 30 TL. Şöyle bıraktık.
Tavuk olmasına rağmen misler gibi bir koku geliyor yemekten. Kullandıkları malzemeler bence kaliteli malzemeler. Yani yağdan, salçadan, tuzdan, şekerden kaçmayan, hakkını veren bir esnaf lokantasındayız. Diyeceksiniz ki neden bu kadar emin konuşabiliyorsun? Ben şundan dolayı emin konuşabiliyorum. Eğer bir marka, bir lokanta 70 yıldır, 70 yılın üstünde ayakta durabiliyorsa burada bir şey vardır. Bunun araştırılması gerek. Hatta üniversitenin işletmelerinde böyle dükkanlar bence ders kitaplarında yer alsın. Çünkü yeni işletmeler Allah korusun 6 ayda bir satlık ya da kiralık yazısı yazıyor.
Aynen öyle.
Allah daha da uzun soluklu etsin burayı.
Amin inşallah.
Esnaf lokantalarında, ustalarında başımızdan eksik etmesin diyoruz.
Amin. Amin.
Valla et köfte yer gibisiniz. Böyle baharatı kararında tavuk köfteler yapmış Ergün Ustam. Eline koluna sağlık diyorum. Tekrar şöyle nanesini kendim eklediğim cacığımdan alıyorum. Et yemekleri genelde 30-35 civarında. Tabii ki esnaf lokantaların olmazsa olmazı. Muhammed şimdi bize bir şey getirecek. Onu da size göstereceğim.
Evet abi. Şöyle afiyet olsun abicim.
Muhammed, eline sağlık. Şöyle göstereyim. Buranın sütlacı ünlü. Ben bunu unuttum. Bir kaşık alabilir miyim Muhammed?
Hemen yine.
Ve bilirsiniz esnaf lokantalarında yemeklerin sonunda bir çay içilir. Bir de mutlaka tatlı söylenir. Genelinde de Türkiye'nin neresine giderseniz gidin mutlaka bir sütlaç vardır esnaf lokantalarında.
Tabii ki.
Muhammed de bizim gibi gezen birisi. Buranın da işletmesi onda. Eline koluna sağlık diyorum.
Şifa olsun abicim. Afiyet olsun abi.
Şöyle bir tadına bakacağım. Şöyle aldım. Biraz eller ayaklar titremeye başladı ama sizler idare edin. Bizim evde yaptıklarımız böyle olmuyor. Bunu burada bir yakında fırına mı gönderiyorsun yoksa sizin fırında mı pişiyor?
Kendi bünyemizde, kendi fırınımızda yapıyoruz Niyazi abi bunları.
Kendi. Odun ateşinde mi? Yoksa doğalgaz mı?
Yok. Gazla, normal gazla Niyazi abi. Tüp gazıyla fırınımızda üstünü kızartıyoruz abi.
Yani bu sütlaç bu kadar lezzetli. Demek ki odun ateşinde olsa ben daha fazlasını düşünemiyorum. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun abicim. Her zaman bekleriz.
Efendim artık videonun sonuna geldik. Bankalar Lokantası'ndaydık. Cemal Gürsel Caddesi, Abidin Paşa Caddesi, Tepebağ, Bebekli Kilise'nin arasında kalmış bir lokanta. Buraya gelin, burayı mutlaka bulun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ben böyle logoyu ortaya bıraktım. Yukarıdan aşağıdan sağdan soldan tıklayın. Bu büyük aileye siz de katılın. Sağa sola iki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Esnaf lokantasız kalmayın.